Pazarda dolu. Abi biz özel papyondan yapıyoruz.
Derinkuyu yeraltı şehriyle meşhur bir şehir. Derinkuyu yeraltı şehrini gezeceğiz ama şu ana kadar gördüğüm en güzel kiliselerden bir tanesi olan, işin açıkçası ben de bilmiyorum burada böyle bir kilise olduğunu. Şimdi gidiyoruz. Haç işaretlerini görüyorsunuz. Ne kadar belirgin. Pencereler dahi bu şekilde yapılmış. Bu şekilde bir mimariyi hiç görmedim. Avrupa'da dahi görmedim ben böyle mimari. Türkiye'mizin bilinmeyen tarihi eserlerinden. Binanın dengesi diyor arkadaşımız. Şimdi onu bakın. Daha önceden burada bir nif, yani e, bir yer daha varmış.
Bu da aşağı.
Burası ne?
Aşağı.
Haç işareti mi?
Bu da Yunanca.
Bu da Yunanca mı?
Bunlar da mezar.
Bunlar da bunlar da mezarmış. İçerisi kapıdan gözüküyor. Burada aynı zamanda kilisenin olduğu zaman da burada kendi zeytinlerini kendileri yapıyorlarmış. Devam edelim. Burayı niye açmıyorlar dostum?
Yunanlar geliyor. Ha yapmaya geliyor. Yunanlar geliyor. Ha.
Yunanlar mı geliyor? Ayin yapmaya geliyorlar.